Sayın Başkanım, Fenerbahçe'de büyük bir Alex krizi var. Siz bu Alex krizi hakkında neler söylemek istiyorsunuz?
Bakın şimdi kriz mriz yok. Sosyal medyayı açıyorum bugün, gazete ve televizyonlara bakıyorum. Yok Alex'i şöyle kovdular, böyle kovdular. Kovma mama hiçbir şey yok. Her şey yalan. Bunlar tamamen Fenerbahçe kulübünü yıpratmak için yapılan şeylerdir. Alex beni aradı. Aramadım Samet. Bu çocuk burada. Her şeyi anlatmak için geldi. Bu çocuk tercüman Samet.
Aradı.
Ne dedi Alex?
Sizinle görüşmek istiyorum dedim başkanım.
Ne dedi?
Görüşmek istiyorum dedim.
Ben ne dedim? Görüşelim dedim. Tesislere geldim. Saat dörtte dediler. Kaçta geldiniz?
Çeyrek geçe başkanım.
Çeyrek geçe geldiniz değil mi? Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı'nı on beş dakika beklettiler. on beş dakika. Tamam, ona da bir şey demiyorum. Ona da bir şey demiyorum. İstanbul trafiği. Olabilir. Ama gelmiş. Biz nerede yaşıyoruz Samet? Nerede yaşıyoruz?
Türkiye, Türkiye'de başkanım.
Türkiye'de yaşıyoruz değil mi? Örf ve adetlerimiz var bizim. Geldi oraya bacak bacak üstüne atmış. O şeyle tweet atıyor. Fenerbahçe Kulübü Başkanı'nın önünde tweet atıyor. Tweet atılır mı? Attırmam. Ben he, Alex'i sevmiyor muyum? Çok seviyorum. Alex'i en çok ben seviyorum. Alex benim canım, ciğerim. Ama mevcut durumda gitmiştir. Alex'in benden beş kuruş alacağı yoktur. Var mı sana?
Yok başkanım.
Senin var mı?
Yok başkanım.
Bundan sonra ne alırsın? Alex kulübe geldi. Her zaman biz onu yan tesislerde çalışabilirsin dedik. Başkanım sözleşmem feshedilsin dedi. Bunu herkes gözleyecek. Bir kuruş tartışma tartışma yoktur. Fenerbahçe kulübünden kimse üstün değildir. Alex'in heykelini dikiyorlar. Beni niye dikmiyorlar? Ben bu kulüp için her şeyi yaptım. İçeri girdim, şike yaptım, teşvik verdim, her şeyi yaptım. Hakem de tehdit ettim. Etmedim mi sana? Sus lan, ben şike mi yaptım?
Ettiniz başkanım.
İşte bunlar Fenerbahçeli değildir. Bunlar Fenerbahçe'yi tamamen yere düşürmek için, karalamak için yapılan oyunlardır. Buna izin vermem. Fenerbahçe Kulübü Başkanı olarak ya ben gideceğim ya Alex gidecek. Kim gidecek?
Alex.
Alex gidecek değil mi? Sen de gideceksin. Sen de gideceksin. on beş dakika Fenerbahçe Kulübü'nü başkanını beklettiler. Bu konu hakkında zaten daha detaylı açıklamayı bu çocukla yapacağız. Bu çocuk da gelecek. Cuma günü medya mensuplarının önünde herkese açıklamamızı yapacağız. Teşekkür ederim. Dedim biraz.